Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine bir örgü modeli anlatmak istiyorum. Erişte modeli yazlık, diğer adı sarhoş bacağı. Her ikisi de modelin adı arkadaşlar. Ben şöyle çift ya da tek fark etmez biraz başladım. Bilmeyenler için örgü başlangıcı kanalımda var arkadaşlar, bakabilirsiniz. Hemen modelime geçmek istiyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve şimdi şişimin evet bir tanesini çıkartıyorum. Ve ilk sıramda her zamanki gibi ilk baştaki ilmeğimi örüyorum. Şöyle ters örgüyle arkadaşlar haroşa örerek bu sıramı gidiyorum böyle. Kendimden taraftan haroşa örerek sıra sonuna kadar gidiyorum. Çift ya da tek hiç fark etmez arkadaşlar. Şimdi bir sıra haroşa ördüm arkadaşlar. Ters örgü ördüm. Şimdi şöyle ilmeğimi almıyorum. Her örgüye başlarken bu modelde bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Kenarının düz olması için. Bakın bu şekilde alıyorum. Tekrar ipi kendime alıp bu sıramı da ters örgü haroşa olarak örüyorum. Yine sıra sonuna kadar böyle ters örgü devam ediyorum arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi yine arkadaşlar bakın başlarken bu şekilde normal almıyorum. Bakın bu modelde bu şekilde alıyorum. Örmeden ilmeğimi aldım. Şöyle arkadaşlar dışarıya doğru bakın iki defa şişime doladım. İpi ön tarafa alarak hemen bir tane ters örgü haroşa örüyorum. Tekrar bakın dışarıya doğru iki defa doladım. İpi kendime aldım. Bu şekilde iki defa doluyorum. Çok kolay, çok basit bir model. Arkadaşlar yazlık bluz, yazlık yelek, hırka, ne isterseniz olabilecek bir model. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bakın iki defa doluyorum. Öne alıp bu şekilde bir tane ters örgü örüyorum.
Bakın iki defa doluyorum. Daha sonra ters örgü. İnanın çok inanılmaz kolay. Gayet de güzel bir model. Yazlık örgüler için yazlık bluz olarak harika bir model gerçekten. Tabii ne isterseniz yapabilirsiniz. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, dolama şeklim bir, iki. Bu şekilde doluyorum arkadaşlar. Dışarı gelecek şekilde kendime doğru yapıyorum. Ve bir tane yine hemen doladıktan sonra ters örgü yaparak bu şekilde yine sıra sonuna kadar gidiyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Zaten iki sırada model ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Yine bakın ilk ilmeğimi, bakın buna dikkat edelim. Çünkü kenarının düz olması için bu şekilde ilmeği almıyorum. Bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Örmeden aldım ve doladığım ipi bırakıyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum ve bir tane ters örgü örüyorum. Bakın bırakıyorum. İp benden tarafta ve bir tane ters örgü örüyorum. Bakın bırakıyorum ve bir tane ters örgü örüyorum. Evet, doladığım ilmekleri bu şekilde bırakarak ters örgü örüyorum arkadaşlar. Gelen ilmeği. O kadar kolay ki yapımı. Yeni başlayacak olanlar bile örgüyü arkadaşlar yapabilir. Herkes yapabilir. Bakın doladığımı bırakıyorum. Hemen gelen ilmeğe ters örgü örüyorum. Bakın bırakıyorum. Atkı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şal yapabilirsiniz. Ne isterseniz olur bu modelden. Bakın bıraktım ve ters örgü ördüm. Evet, bırakıyorum. Ters örgü örüyorum. Bırakıyorum. Ters örgü örüyorum.
Bu şekilde yine sıra sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. Evet, sıra sonuna yine geldim arkadaşlar. Hemen yine ilk ilmeğimi bakın bu şekilde yine örmeden alıyorum ve ilmeğimi kendimden tarafa alarak bu sıramı ters örgü örerek sıra sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi inanılmaz kolay bir model. Ve şöyle arkadaşlar göstermek istiyorum. Şöyle sıra sonuna geleyim. Çünkü bu sırayı haroşa olarak böyle ters örgü olarak yani bitirdiğim zaman bir üst sıramda da tekrar ters örgü yapacağım. Böyle sıra sonuna kadar gidiyorum. Sıramı bitirdim arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın model ortaya çıktı zaten. Arkadaşlar aslında bu modelin ismi eskiden sarhoş bacağıymış. Öyle söylüyorlarmış. Ama şimdi ise erişte modeli olarak geçiyor. Onu da ayrıca söylemek istedim. Şimdi arkadaşlar bu sıramı da yine ters örgü örerek sıra sonuna kadar gidiyorum. Yine bakın bu şekilde alıyorum. İpi yine kendimden tarafa alarak bu şekilde ters örgü örerek sıra sonuna kadar gidiyorum. Evet, iki sıra. Bu alt sırayı arkadaşlar üç sırada yapabilirsiniz haroşa olarak, dört sırada yapabilirsiniz. Ben iki sıra yapmayı tercih ettim. Aralarda çünkü iki sıra haroşa öreceğim için. Şimdi sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın dediğim gibi model zaten iki sıradan oluşuyor. İki sırada ortaya çıkmış oluyor ve iki sırada üzerine haroşa yani ters örgü örüyorum. Bakın bu kısımda iki tane iki sıra haroşa var arkadaşlar. Çevirdiğim zaman bakın böyle burada da şöyle göstereyim. Bakın tek sıra haroşa kalıyor. Halbuki iki sıra ters örgü ördük ama bir tarafta iki, bir tarafta tek kaldı ve buradan hemen yine bakın başlarken bu da çok önemli, kenarının düz olması için bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Ve yine dışarıya doğru iki defa dolayarak Ters örgü bir, iki dışarıya doğru dolayıp ve bir ters örgü örerek bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum. Bir üst sırada da zaten doladığımız ilmekleri alt sırada gösterdiğim gibi bırakarak haroşa örerek yine devam ediyoruz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Ben modelimi biraz yükseltip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz daha yükselttim. Şöyle örneğimi. Gördüğünüz gibi gayet kolay, gayet güzel, şık oldu. Dediğim gibi atkılarda her şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Etol şal olur, hepsi olur. Nasıl isterseniz her türlü kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Videomu beğenip ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.